Evet, hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben, Sosyal Lig yirmi birinci hafta oyuncu önerisi ve skor tahminleri yayınımızda yine her zamanki gibi Uğur'la birlikteyiz. Abi
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi çok şükür. Haftanın yoğunluğu devam ediyor. Yeni tahminler de bir yandan sıkıştırıyordu. Bugün hallettik. Aradan çıkartalım artık.
Aradan çıkartalım. Bugün salı. Normalde pazartesi akşamları yapmaya çalışıyoruz yayını. Kanala salı atıyoruz zaten ama bu hafta biraz salıya kaldık.
Evet.
Dün akşam yapamadık. Bakalım bu hafta neler olacak göreceğiz. Ligde zirve puan kayıpsız devam ediyor abi. Gene maçları konuşuruz istersen tek tek.
Konuşuruz abi.
Tamam abi, o zaman hazırsan başlıyorum yayına hemen.
Başlayalım abi.
<clears throat> Önce her zaman yaptığımız gibi geçtiğimiz haftanın tahmin sonuçlarına bakalım. Ee, senin iki tane skorun var, benim bir tane skorum var. Ben Gençler Birliği Gaziantep maçını bildim. Sen Kocaeli Fenerbahçe ve Galatasaray Kayseri maçını bildin abi. Tebrik ediyorum. Galatasaray Kayseri maçını dört sıfır bilmek de aslında son saniyede olsa iyi bir şey. Çok büyük başarı bence.
Evet. Orada biraz şans yanımdaydı.
Ama şey,
Kocaeli Fenerbahçe'ni bilmek daha büyük şanstı abi. Ederson çok iyi kurtarışlar yaptı. Yani Fenerbahçe'nin gol yememesi tamamen Ederson ve savunmaya yazar yani.
Ederson da herhalde geldiğinden beri ilk maç kurtardı. <clears throat>
Kesinlikle.
Onun dışında bakalım, Alanya Eyüp maçında patladık. Beşiktaş, Beşiktaş'ı bildik. Antalya maçında ben beraberliği bildim Antalya Trabzon maçında. Göztepe maçında aynıyız. Gençler Birliği maçında ben skoru bildim. Senin beraberlik. Kocaeli maçında iki, sen skoru bildin. Ben Kocaeli Fenerbahçe galibiyetini bildim. Başakşehir Rize maçında patladık. Galatasaray Kayseri maçında sen skoru bildin. Ben Galatasaray galibiyetini bildim. Kasımpaşa Samsun maçında da sen Samsun'un galibiyetini bildin burada. Bakalım inşallah bu hafta daha fazla skor biliriz diyelim abi.
İnşallah abi.
Gelelim geçtiğimiz haftaki maçların yaptığımız tahminlerine. Alanyaspor bir, Eyüpspor üç bu maçı bilemedik. Beşiktaş iki, Konyaspor bir, Beşiktaş galibiyetini bildik ve Serni'yi bildik. Bir gol attı. Antalyaspor bir, Trabzonspor bir, beraberliği bildik. İki, iki golü de bildik yani. Kim attı golünü? Van der Sar ve Onuachu attı.
Evet. <clears throat>
Onuachu bir de e, penaltı kaçırdı biliyorsun.
Evet abi ya. Neyse.
Göztepe iki, Fatih Karagümrük bir, Göztepe galibiyetini bildik. Olaytan'ı bildik. Bir gol attı. Janderson'u bildik. Bir gol attı. Olaytan bugün Beşiktaş'a imza attı bu arada. Beşiktaş transfer oldu.
Evet abi. Şimdi onun haberi düştü önüme, onu okuyacaktım tam da.
Aynen. Gençler Birliği iki, Gaziantep Futbol Kulübü bir. Bu maçın skorunu bildik. Kocaelispor sıfır, Fenerbahçe iki. Fenerbahçe galibiyetini bildik. Ederson'u bildik. Clean sheet. Skriniar'ı bildik. Clean sheet. Talisca bir asist. Asensio bir gol. Kalp atışı, damar atışı, her şeyi. <laughs> Yani şeyde e, ya film adını unuttum şimdi.
Dibini sıyırmışsın abi bu maçın.
Sazan Sarmalı'na biliyorsun değil mi o Vizontele?
Evet.
Orada vardı aynı muhabbet. Kıvanç Tatlıtuğ'un da.
<laughs> Evet abi.
Burada zaten hani forvet yazmamıştık. Talisca ile Asensio yazmıştık. Biri asist yaptı, biri gol attı. Gerçi o golü de Talisca'nın asist yazdır. Enteresan yani. Hani
Asensio'ya dokunmak kalmış sadece abi. Neden öyle diyorsun?
Aynen öyle. otuz beş metreden dokunmak kaldı.
Aynen.
Başakşehir Futbol Kulübü iki, Çaykur Rizespor iki, Shomurodov birlik, bir gol attı, Laçi bir asist yaptı. Galatasaray dört, Kayserispor sıfır, Galatasaray galibiyetini bildik. Uğurcan Eren Elmalı clean sheet bildik. Osimhen bir gol bir asist yaptı. Ve son olarak Kasımpaşa sıfır, Samsunspor bir. Bu maçı bilemedik abi. Evet abi. İstiyorsan önce cezalara geçeyim. Şimdi e, listeyi söyledikten sonra bir şey daha ekleyeceğim. Asllani Beşiktaş'ta kırmızı kart cezalısı. Daha ilk maçında direkt kırmızı kart gördü.
Beşinci dakikada evet.
Konyaspor'da Deniz Türüç, Galatasaray'da Lemina, Kayserispor'da kaleci Bilal Beyazıt, Fenerbahçe'de Edson Alvarez, Kocaelispor'da Linetty ve e, Samsunspor'da Muhammed Özbaskıcı. Buraya ek olarak El Bilal Toure'de benim bildiğim sarı kart cezalısı bu hafta. Ama
Bir de evet ben de öyle biliyorum abi sanki. Emin değilim ama.
listede niye listede görünmüyor? Yani birkaç yere baktım ben cezalı diye biliyorum çünkü cezalı olması lazım. Bakalım artık yani.
Bir de Şikrinyar'ı da P F D K'ya sevk ettiler abi tedbirli olarak. Orada son son durum ne olacak bilmiyoruz.
Aynen abi. Oyun diyecektim. Bence en az iki maç ceza alacak Skriniar bu arada. Ee, yani şeydeki madde, sevk edildiği maddeden kaynaklı onu söylüyorum.
Yani bilmiyorum bakalım.
O yüzden bence Skriniar da buraya yazılmaz ki zaten ben de biraz sonra kadroda Skriniar'ı yazmadım savunmada Fenerbahçe. Onu da söyleyeceğim zaten.
Evet abi.
Evet, geçelim sakatlara. Ben zaten aynen Elvin'in adı var burada.
Burada El Bilal'in adı var.
Şimdi onu diyecektim. <clears throat> Normalde yeni sakatlardan bahsedeyim. Hani Fenerbahçe'de Jhon Duran'ın sakatlığı var. Galatasaray'da Sané'nin sakatlığı zaten biliyoruz hepimiz. Geçtiğimiz hafta Sané'yi yazmıştım. Ondan değiştirdim. Onu Yunus yazdım. Onun yerine oynuyor diye.
Evet.
Onun dışında yeni sakatlık Gaziantep'te Abena zaten sakattı. Ee, Göztepe'yi devam ediyorum. Kasımpaşa'yı devam ediyorum. Hayrettin Hoca ne oldu abi? Ne sakatları anlamadım onda ya.
Ben- Vallahi bilmiyorum abi.
Mesela burada Ramazan Celek cezalı görünüyor bu arada. Kayserispor'da. Buna dikkat etmek lazım.
Evet.
Kocaelispor'da Linetty cezalıydı zaten. Jovanovic sakat. Ee, burada Endao hala görünüyor. Endao'nun sözleşmesini feshettiler. Ali Kulav Rizespor'da sakat. Bu da önemli bir eksik Rizespor açısından. Biliyorsun. Samsunspor'da Diakite sakat. Onun dışında Trabzonspor'da zaten bildiğimiz sakatlar var. Ee, Bania'nın da bir transferi söz konusuydu. Konyaspor'a son durum belli değil. Onu da bilmiyorum. O, <clears throat> olay ekmeğe gitmiş ama galiba. Konyaspor'a.
Yani abi Umut Nayır geldi oynamaya bile başladı yani sözleşme tamamlandı. Bani'ye okey olmadı mı orada?
Orada bir şey bilmiyorum. E, futbolcu anlaşma yapıldığını yapılmadığını bilmiyorum. Çünkü olay bile bugün anlaşıldı daha.
Hmm, anladım abi.
Evet, ilk maçımız Fatih Karagümrük Antalya maçı. İkimiz de aynı skoru yazmışız. Ben başlayayım istersen abi.
Başla abi.
Karagümrük bu hafta gö- zorlu Göztepe deplasmanında beklenildiği gibi iki bir yenildi ama çok iyi oynadı Karagümrük. Yani maçı izledim mi bilmiyorum ama yani kaçırdığı goller, oyun anlayışı, yani hiç maç öyle bir maç değildi aslında.
Evet abi.
Zaten ilk gol inanılmaz bir gol. Olaitan'ın attığı gol Göztepe'nin, yani o top nasıl o top ateş eder gibi ateş etti, yani şut çekti. Onun dışında Karagümrük aslında iyi yolda gibi ama tabii bunu skora yansıtamıyor. Skora yansıtamayınca da artık e, bu işin çaresi kalmıyor. Son maç diyorum ben Karagümrük açısından. Bu maçta kazanamazsa artık kesin küme düştü.
Evet.
Bu maçta kazanırsa belki bir hareketlenme olur. Hani kazanırsa kesin kümede kalır demiyorum. Belki bir hareketlenme olur. Ben e, Antalyaspor'da için de Antalyaspor'da Sami Uğurlu Hoca geldikten sonra ufak bir hareketlenme var ama hala o galibiyet serilerini böyle üst üste alamadılar. Bu hafta Trabzonspor'la berabere kaldılar. Çok mu iyi oynadılar? Hayır. Yani biraz şansa gol attılar orada. Görmüşsünüz, Olayın ayağa kaydı. Öyle gol attı ama sonuçta bir puan aldılar.
Evet abi.
Ben bu maçta Karagümrük tarafındayım. Karagümrük'ün iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Ee, taraftarlar da bayağı tepki gösterdiler Göztepe deplasmanında Karagümrük futbolculara. Hani tepki gösterdiler dediğim bu son maç dediler artık bizim hani. O yüzden biraz da onun gazıyla kazanacaktır diye düşünüyorum Karagümrük.
Evet.
Skor önerim iki sıfır. Kalede Grbic, savunmada Biraşi, orta sahada Larsson, ileride Barış önereceğim isimler. Yalnız şöyle bir şey var. Biraşi hala sosyal ligde görünmüyor. Onu da belki bu hafta güncellerler diyeyim. Sözü sana bırakayım abi.
Yani abi ben bu maçtan tam bu Karagümrük Konya maçı havası alıyorum. O maçta da Karagümrük yine çok kötüydü. Artık bir galibiyete ihtiyacı vardı. Arka arkaya puan almaya ihtiyacı vardı. O maçta Konya'yı kötü yakalamışken maçı kazanmasını bildi. Yine öyle bir hava var bence Karagümrük üzerinde ve bu maç tam puan almalık bir maç olarak görüyorum. Karagümrük önce savunmayı sağlam tutup ondan sonra ilk yarıda bir tane, ikinci yarıda bir tane gol atıp iki sıfır kazanır diyorum.
Konya maçına beraber gitsin statta.
Evet, Konya maçında beraberdik.
Müsaitsen bu hafta da gideriz bakalım maçı.
İnşallah abi. <laughs> Olimpiyat soğuk oluyor artık.
Soğuk oluyor. İkinci maçımız Samsunspor, Trabzonspor maçına çok büyük bir derbi bu bu arada. Onu da söyleyeyim çünkü komşu şehirler birbirlerinden inanılmaz bir rekabet içerisindeler. Samsunspor bu hafta Kasımpaşa'yı son dakikada yendi e, deplasmanda ve uzun haftalar sonra galip geldi. Ki ben iddia ediyorum Kasımpaşa maçına galip gelmeselerdi hoca ile ilgili bayağı bir sıkıntı olabilirdi.
Kesinlikle abi.
Trabzonspor Antalyaspor'la beraber kaldı. Çok iyi oynamadılar. Trabzonspor'da aslında oyun olarak bir düşüş var. Böyle son dakikalarda çok maç kazanıyor. Hep bunu söylüyorduk. Ee, Burada onu yapamadılar diyeyim. Bu maçta ben beraberlik diyorum. Sen de beraberlik demişsin. Skor önerim benim bir bir. Aslında daha da gollü bitebilir maç. üç iki iki üç de bitebilir ama bir bir diye söyledim. Holse've Onuachu'yu öneriyorum. Yalnız burada şöyle bir şey diyeceğim. Bu maçı biri kazanacaksa bence bu Samsunspor olacak abi. Ben Trabzonspor'un buradan galip geleceğini düşünüyorum.
Ben, bence ben de öyle hissediyorum abi ama benim de düşüncem Samsun galibiyeti daha yakın ama o gerginlik iki takıma da performansını etki edecektir. Ben bol gollü beraberlikle bitecek bir maç bekliyorum açıkçası. iki iki dedim o nedenle.
Tamam abi. Senin iki iki benim bir bir bakalım. Üçüncü maçımızda bir İstanbul derbisi. Eyüpspor Başakşehir. Eyüpspor bu hafta herkesin e, kuponunu yatırdı diyeyim. Yani hani şimdi en kibarca olarak.
Kesinlikle.
Alanya deplasmanında üç bir galip geldi maçın sonlarında. İnanılmaz bir reaksiyon. Ve galip geldiler. Başakşehir'de kendi sahasında Rizespor'la beraber kaldı iki iki ki maçı izledim mi bilmiyorum. Maçın sonlarında yani sanki Başakşehir beraber yattı, Rizespor galibiyet kovaladı gibi. Yani bir garipti. Nuri Şahin böyle sakin sakin oturuyor bir kenarda böyle. Ee, Recep Uçar da hiç sanki sporcularla beraber koştuğu gibi neredeyse. Ben Eyüpspor evet kayyum atandı, bir kaos var, şu var bu var derken son üç maçtır kaybetmiyorlar. Beşiktaş'la beraber kaldılar biliyorsun ama e, bu hafta da Alanya yendiler ama ben buraya kadar diyorum.
Evet.
Başakşehir'in yeneceğini düşünüyorum. Eyüpspor'un kadro kalitesi çok fazla yetmeyecek diye düşünüyorum. Skor önerim bir üç. Umut Bozok yazdım Eyüpspor'da. İsteyen Emre Akbaba diye yazabilir ama ben Umut Bozok gene gol atar diyorum ileride. Başakşehir'de Shomurodov, Feyzullayev ve Selke Türkmenistan milli takımı gibi oldu ama önereceğim isimler abi, buyur.
Ben de abi o Eyüpspor'un bu arka arkaya aldığı puanlarla direncinin arttığını düşünüyorum. Bu maçta İstanbul Başakşehir'e direnebileceğini düşünüyorum. Umut ediyorum. O nedenle bir bir beraberlik bekliyorum bu maçta.
İki takım arasında yüz yıl neredeyse fark var. Farkında mısın kuruluşlara?
Aynen.
bin dokuz yüz on dokuz iki bin on dört. Geldik Konyaspor Göztepe maçına. Ee, Konyaspor bu hafta Beşiktaş deplasmanında yenildi. Hala Çağdaş Atan nasıl yollarını ayırmadılar inanılır gibi değil gerçekten. Yani adam geldiğinden beri galip gelemedi ki ilk maçı Karagümrük deplasmanıydı işte. Sen de gittiğimiz maçtı.
Evet.
Yani ondan sonra Karagümrük'ün galibiyeti yok. Konya'nın da hiçbir şey yok. Puanı yok, galibiyeti yok. Yani inanılmaz. Hala Çağdaş Atan taraftardan destek istiyor. Bilmiyorum ne kadar daha yönetim arkasında duracak. Belki de bu hafta yolları ayırabilirlerdi. Her an her şeyi bekleyebilirim çünkü şu anda. Konyaspor iyi de oynamıyor bu arada. Yani hani Beşiktaş'a attığımız gol nasıl çalıştık falan onu söylüyor ama yani ne, ne fark eder yani?
Evet abi ya.
Hani sen maçın genelinde yoksun.
E, devre arasında dört tane, üç tane, dört tane transfer de yaptın. Artık ondan sonra bekleyecekler çünkü düşme altına doğru ilerliyorsun yani. Hani.
Evet.
Göztepe'de bu hafta Karagümrük'ü yendi ama Göztepe'de böyle iki haftadır futbol olarak yani Fenerbahçe maçı dahil buna bu arada. Fenerbahçe'de beraber kaldı deplasmanda ama hiç top oynamadı. Bu hafta Karagümrük yendi, yine top oynamadı. Futbol olarak bir düşüş var. Ama ben gene Göztepe'nin, Göztepe böyle maçları iyi oynuyor. Deplasmanda böyle zor denilen maçları. Gene Göztepe'nin bir tek önde olduğunu ve kazanacağını düşünüyorum. Her ne kadar Ola, e, Olaitan'la yolları ayırsalar da Olaitan Beşiktaş'a gitti biliyorsun. Ama Göztepe hep bunların zaten önceden transferini yapıyor, sonra adam satıyor. Çünkü iyi bir akıl yönetiyor Göztepe'yi.
Evet.
Ben iki bir kazanacağını düşünüyorum. Kramer Konyaspor'da devre arasında tekrar geri geldi Konyaspor'a ve geldiği gibi hücum gücünde bayağı etkili oluyor. Kramer'i yazdım. E, Deniz Türüç'ü cezalı çünkü Konyaspor'da. Göztepe'de Can Derson, Juan Santos iki forvet önereceğim isimler abi.
Ben haftanın sürprizi olarak bu maçı seçtim abi. Gö- Göztepe her ne kadar daha iyi olsa da Konya'dan ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. O nedenle bir bir skor tahminim.
Bir bir dedin yani.
Aynen abi.
Hadi bakalım. Geldik benim haftanın sürprizini beklediğim maça. Çaykur Rizespor Galatasaray maçına. Rizespor'u deplasmanda Başakşehir karşısında gerçekten beğendim. İyi oynadılar. Ee, ben bu kadar iyi olacaklarını düşünmüyordum. Yani maç boyu istatistiklere baktım. altı tane kaleye bulan şutları var. Ki maçın sonunda galibiyetleri kaçırdılar diyebilirim.
Evet.
Galatasaray'da kendi sahasında Kayserispor'a bir antrenman maçı niteliğinde bir maç yaptı zaten. Kayserispor'un durumu malum. Ee, Galatasaray deplasmanında biraz da ileride oynadılar. İleride oynayınca zaten Galatasaray rahat bir şekilde golleri buldu yani. Çok da kasmadı kendini. Ama Galatasaray iyi oynamıyor. Yani Galatasaray futbol olarak geçen hafta da öyleydi. Bu hafta da öyle. Oyun olarak çok iyi değil. Rizespor'da iyi durumda. Ki Rizespor Galatasaray genelde ters gelebilen bir takım biliyorsun. Ben bu maçta bir beraberlik bekliyorum.
Evet abi.
Gollü bir beraberlik bekliyorum. iki iki. Eğer Rize'nin başında İlhan Palut olsaydı direkt Galatasaray galibiyeti derdim. Hani adam hücum, tamamen hücum oynatıyor ama Çaykur Rizespor Recep Uçar onu oynatmıyor o kadar hücum. Daha temkinli oynuyor ki Galatasaray'a karşı temkinli oynamak zorundasın. Ben de e, bu yüzden Rizespor'un puan kazanacağını düşünüyorum. Mihaila ve Sow'u aldı. Mihaila iki haftadır gol atıyor bu arada. O da takıma oturdu. Galatasaray'da cezası biten Barış Alper Yılmaz ve Osimhen önereceğim isimler abi.
Abi ben de seninle benzer şeyleri düşünüyorum ancak ben skor iki bir iken Rize'nin beraberliği ararken üçüncü golü yiyip ma- sahadan üç bir mağlup ayrılacağını düşündüm. Beklentim de bu yönde.
Bakalım.
Tam kahinlik oldu seninki ama hani.
Evet.
Şu dakikalar böyle gider. Bundan sonra şöyle.
Şey gel kontrol etmedim de Noah Lang falan Galatasaray'ın bu kana, yeni kanatları sosyal lige eklenmiş mi abi?
<laughs> Bakmadım abi.
Ben çünkü bu maça Barış Alper yerine No- Noah Lang'le başlayabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Bence Yunus kesecek abi.
O da mümkün.
Yani bence sana yok zaten.
Çünkü ikisi de formsuz.
Yani şimdi Barış'ın hızından faydalanmak ister Yunus'ta o hız yok yani. Hani evet Yunus'un ayağı daha düzgün belki ama e, bence Barış'la başlayacak diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü skoru yakalayamazsa Barış Alper alsa zaten Rize kapanmış olacak. Barış Alper'e alan kalmayacak.
Evet, kapanmış olacak.
Ama Yunus öyle değil.
Kesinlikle.
Yunus yine dar alanda daha etkili olabilecek bir isim.
Haklısın abi, olabilir.
Geldik Beşiktaş Alanyaspor maçına. Beşiktaş bu hafta Konyaspor'u yendi. Yani, yani çok iyi havası geliyor Beşiktaş'ın ama bence direkt koltuğun altına sürüyorlar yani. Halının altına sürüyorlar şu anki sıkıntıları. Ben Beşiktaş'ın çok iyi durumda olduğunu düşünmüyorum. Yani Konyaspor gibi bir takımı bile sen zar zor yendin. Yani maçın sonlarında tam on kişi kaldın ama yani o kadar atak yedin. Bana garip geliyor. Alanyaspor'da Eyüp'e yenildi. Alanyaspor aslında böyle dengesiz bir takım. Normalde iç sahada iyi oynuyordu ama Eyüpspor'a karşı çok inanılmaz sıkıntılı bir mağlubiyet aldılar diyeyim.
Evet.
Ben gene Beşiktaş'ın zor da olsa iki bir kazanacağını düşünüyorum. Cengiz Ünder ve Serni önereceğim isimler. Uju Vank da Alanyaspor'da önereceğim isim. Alanyaspor'da şey e, forveti aa, şunun Ogundu. Gitti Ogun bu arada.
Ogundu.
Transfer oldu o da.
altı buçuk milyona gitmiş.
Ya inanılmaz para hakikaten. Hani hep diyordu ki bu adamın son vuruş olsa zaten çok büyük paralar çok büyük yerde oynar diye.
Kesinlikle abi, on dokuz yaşında da.
on dokuz yaşında altı buçuk milyon da iyi para yani. Biraz gelişime açıksa. Gerçi o on dokuz yaşında diyorlar ama yirmi beş yaşında vardır tahminimce.
Yani bir beş sene mağarası olabilir abi.
Olabilir. Ama yani çok iyi para Alanyaspor için.
Kesinlikle.
Onun için Uju Vank burada <clears throat> önereceğim isim, skor önerim iki bir abi, tekrar edeyim. Buyur.
Ben Alanya'nın gol atamayacağını düşünüyorum abi. Ben de Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Yani evinde Eyüp'e kaybetti. Onlarda da bir taraftar nezdinde özellikle hocaya yoğun eleştiriler var. İstifa çağrısında da bulundular Eyüp mağlubiyetinden sonra. Takımda bir huzursuzluk, bir tedirginlik var. O tedirginlik kö- maça kötü yansıyacaktır bence. O nedenle Beşiktaş iki sıfır kazanır diyorum ben.
Yani Alanyaspor şu an puan durumuna bakıyorum bir yandan onuncu sırada abi. yirmi iki puan var. Ama düşman hattı Kasımpaşa arasında altı puan var sadece.
Evet.
İki maça bakar hakikaten yani.
Kesinlikle.
Bu Konyaspor hala on dokuz puanda. Yani Recep Uçar burada puanları toplamış, toplamış, toplamış. <laughs>
Vallahi abi ya şaka gibi.
Hayret ya, adam gönderdiler bir de ya. Ya inanılır gibi değil ya. <laughs> Yani Recep ya,
Orada başka bir şeyler olmuştur kesin ya.
ya,
Yoksa ben Recep Uçar bence başarılı diye başarılıydı yani Konya'da Konya'nın başındayken.
ya müsait olduğumda Çağdaş Atan'ın kaç puan alacağına, aldığına bakacağım şimdiye kadar. Hakikaten yani adam hala küme düşme hattına düşmedi ya.
Bakalım abi. Vallahi ya.
Neyse gelelim Kayseri Kocaeli maçına. Kayseri Galatasaray deplasmanında beklenildiği gibi zaten varlık gösteremedi. Bir iki pozisyonu var ama yani zaten onunla bir şey olmayacaktı. Ee, Kocaelispor'u da Fenerbahçe maçında beğenmedim. Yani Kocaelispor'da bir form düşüklüğü var. Ee, ileride Petkovic gibi bir oyuncu var ama Petkovic'i zaten bir kere iki kere besleyebiliyorsun. Çünkü kullan
Kullanamıyorlar abi Petkovic'i hiç ya. Serdar Dursun daha faydalı oluyor.
ya şimdi Serdar Dursun top indirebiliyor. Petkovic'in top ayağına verecek.
Onu da oynatmıyorlar.
Adam çakacak Petkovic yani. Anca öyle olacak. Yani belki şimdi tabii oynatmaz onu çünkü Selçuk İnan defansif futbol oynatıyor takımı ama kulübün oyuncu kadrosu da ona müsait.
Hı hı.
Ona da bir şey demiyorum. Ama Serdar Dursun'la Petkovic beraber oynasa aslında birbirini iyi tamamlayabilirler ha. Orada bir forvet arkasından vazgeçip bazı maçlar denenebilir bence.
Olabilir abi. Çok mantıklı.
Bilmiyorum. Ama Kocaelispor'u beğenmiyorum son haftalarda. Ben Kayserispor'un artık onun da son Karagümrük maçı, Karagümrük gibi kurtuluş maçı olacağını düşünüyorum. Yani kazandı kazandı artık son kuruşunu. Kayserispor'da gerçi tamam düşman hatları arasında da çok üç puan fark var. Hani on beş puanda Kayseri, on beşinci Eyüpspor on sekiz puanda ama bu tip maçları kazanacaksın abi kümede kalmak için. Kendi sahanda.
Kesinlikle abi.
Ee, zemin de senin istediğin gibi hava soğuk böyle. O yüzden ben Kayseri galibiyeti tarafındayım. iki bir Kayserispor galibiyeti öneriyorum. <clears throat> Orta sahada Cardozo, ileride Onuka. Kayserispor'un önereceğim isimler. Kocaelispor'da zaten gol atacak tek oyuncu var. O da Petkovic. O da penaltı, penaltı her şeyi kullanıyor zaten. Ondan gol bekliyorum abi.
Yani abi aslında iki tane çok kısır takımın maçı oynanacak. Biz ikimiz de iki sıfır ve iki bir derken ne düşündük <laughs> acaba? Şu an düşününce yani maç sıfır sıfır bitmeye de çok aday yani Kayseri soğuğunda. Ama ben Kayseri'nin kalan haftalarda maksimum on üç puan falan toplayacağını düşünüyorum. Bu maçta onlardan biri değil bence. Ben Kocaeli ne kadar beğenmesek de son haftalarda Kayseri'den daha iyi takım bu maçta bir şekilde kazanır diye düşünüyorum. Ya bir sıfır ya iki sıfır olur. Bence iki sıfır olur ama ben iki sıfıra daha yakınım. O nedenle ben tahminim iki sıfır Kocaeli.
İkimiz de farklı takımlara söylemişiz. Maç kesin beraber biter abi.
Muhtemelen sıfır sıfır bitecek abi.
Gelelim bir diğer maça. Ee, sondan bir önceki maçımız. Gaziantep Futbol Kulübü Kasımpaşa maçı.
Gaziantep bu hafta Gençler Birliği deplasmanında yenildi. Ee, çok da beğenmedim Gençler Gaziantep maçları biraz izledim.
Hı hı.
Ee, topa boş sahip oldu diyeyim yani. Kasımpaşa ise kendi sahasında Samsun'a karşı aslında iyi de oynadı, fena oynamadı. Hani aslında maçın hakkı beraberlikti ama biri kazansa hani ben Kasımpaşa olabilir derdim. Ama son dakikada yedikleri golle maçtan mağlup ayrıldılar.
Hı hı.
Ben bu maçta yani şunu altını çizerek söylüyorum. Gaziantep galibiyeti bekliyorum ama Gaziantep kazanamazsa Burak Yılmaz yoldan ayrılır abi kesin. Ya istifa eder ya gönderirler. Bilmiyorum artık orasını. Ee, skor önerim Gaziantep üç, Kasımpaşa bir. Sorescu, Maxim'i, Bayo önereceğim isimler. Burada da İrfan Can'ı mı Guehi mi hangisini e, alayım diye düşündüm. Forvet'ten yana şansımı kullandım. Guehi birkaç hafta gol atmıyor. Belki bu hafta o şanssızlığını kırar diye düşündüm abi.
Yani abi ben bizim insanımız, bizim taraftarlarımız ne istiyor ben onu anlamıyorum. Yani her maç kazanmak, her maç kazanmak. Ya sen önce bir kulübüne bak, hedeflerini gerçekçi belirle, ondan sonra hocanı eleştir yani. Burak Yılmaz her maç kazanabilecek bir hoca olsa böyle bir takımla zaten senin takımının başında ne işi var?
Yok bir de yani adam kadroyu yapmadı kendisi.
Ama son haftalarda evet
Şimdi tamam ben Burak Yılmaz'ı çok beğenmiyorum hocalığını belki ama adam kadroyu kendisi yapmadı.
yani
Elindeki kadroyu bayağı da başarılı oldu yani. Küme düşme hattındayken Avrupa Kupası konuşuyordu bir ara hakikaten ciddi ciddi.
ya sen ilk on hafta maçların ya bir bir bitiyordu ya dört sıfır yeniliyordun yani.
Evet.
Küme düşme hattındaydın. Küme düşme adaylarından en başta sen geliyordun yani. Burak Yılmaz'ı getirdin, seni bir anda Avrupa potasına soktu. Sonra tribünden anasını avradına sövmeye başladın yani.
Şu an Gaziantep'in yirmi beş puanı var.
Ben anlamıyorum.
Ona bakıyorum bir yandan sekizinci sırada. Düşme hattıyla arasında dokuz puan var. dokuz puan üstünde. Avrupa hattıyla arasında da on dört puan var. Yani arada kaldı artık Gaziantep. Yani burada ne,
Yani o üst taraf çok açtı arayı. Oraya yetişemez artık ama düşmez de yani.
ne yapmayacak? Düşmez abi nasıl mümkün mü ya?
Yani o biraz da bu işte rahatlık olması performansını düşürdü bence takımın. Çünkü küme düşme hattıyla aramı açtım ben. Yukarısı da benimle arasını açtı. Ben orta sıralarda git gel yapacağım. Kafasına bürünmüş olabilir oyuncular. O nedenle performansta bir düşüş oldu ama ben bu maçı bir şekilde Kasımpaşa'ya karşı kazanacaklarını düşünüyorum. O nedenle iki sıfır skor tahminim var.
Geldik son maç abi. Fenerbahçe Gençler Birliği. Pazartesi akşamı oynanacak. Fenerbahçe Kocaeli deplasmanında yani altın bir puan aldı diyeyim hakikaten. İyi yaşa abi.
Hep beraber.
Ee, çünkü Galatasaraylılar o maçta puan kaybı bekliyordu. Kendileri yenildi biliyorsun Kocaeli deplasmanında. Ki Kocaeli inanılmaz bir taraftar desteği var ki Tedesco da onu söyledi maçtan sonra. Yani çok inanılmaz bir ortam vardı diye. Ama orada ilk kırk dakika top oynamayarak kazanmasını bildi Fenerbahçe. Asensio'nun inanılmaz bir golü var. Zaten ikinci yarıda ne zaten.
Kesinlikle abi. Çok iyi goldü.
Evet, ikinci golde de bu arada yani hakikaten Fred'in hakkını vermek lazım. Semedo'nun önünü inanılmaz açmış orada.
Evet abi.
Yani Semedo da çok güzel yere attı, nereye de vurdu. Bu şekilde Fenerbahçe galip geldi ve şu an artık Galatasaray'ın puan kaybını bekliyor. Gençler Birliği kendi sahasında Gaziantep'i yendi. Aslında biraz beklediğimiz bir şeydi bu ki ben skor olarak da bilmiştim zaten. Gençler Birliği galibiyeti bekliyordum. Gençler Birliği Metin Diğer'in geldikten sonra bir dirençlendi. Ama bu maçta çok Fenerbahçe'yi güç edeceğini düşünmüyorum. Skor önerim üç sıfır. Kalede Ederson, savunmada Semedo ki Skriniar tedbirli olarak P F D K sevk edildiği için oynamayacak yüksek ihtimalle. Bir maç verirlerse Erzurum maçına çeker eğer açıklarlarsa. Ama yoksa e, hafta sonu maçta sarkar.
Evet.
Talisca ve Asensio. En-Nesyri oynar ilk on bir diye düşünüyorum. Transferi iptal olmuş gibi görünüyor şu anda. Ama
Yani az önce okudum abi. Devreye Cumhurbaşkanı girdi. En-Nesyri ve Kante takası gerçekleşti diye bir haber okudum ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum.
işte olabilir. En son ben de öyle bir haber okudum. Tekrardan görüşmelere başlandı diye ama yani o riske girmedim. Talisca, Asensio zaten yeterli benim için.
Evet abi.
Onun için o ikisini yazdım abi. Skor önerim üç sıfır.
Abi ben de yine üç fark bekliyorum ama ben Ederson her ne kadar Kocaeli ve Steaua Bükreş maçlarında çok ekstra kurtarışlar yapsa da hala bana tam olarak güven vermiyor. Bu maçta yine bir duran topta topa baka kalır falan bir şekilde golü yer diye bir düşündüm. O nedenle benim skor tahminim dört bir.
Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Senin de ağzına sağlık abi, ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Yok abi, teşekkürler.
Tamamdır arkadaşlar. Bir de kadro yayınımız var bildiğiniz gibi. Onda görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar herkese. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.